Evet arkadaşlar, bugün sizinle Clash of Clans'in dördüncü bölümünü oynayacağız. Dördüncü. Şarjım yok arkadaşlar. Kablo da bulamıyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şu Türkçe işi biraz daha çözebilirsem. Zazayım da. Tamam. Biz oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Savaş, gelişme. Arkadaşlar, girmiş. Arkadaşlar, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Her şey yok olmuş sanki. Arkadaşlar, ne lan? Ben kışla. Şu, evet arkadaşlar. Göstermek istediğim şey buydu. Yükselttim altın deposunu. Yükselttim. Yine yükselttim. Vurdum 5. İşte 34 bin, 60 bin. Gördünüz. Evet. Altın madeni. Şu iksir deposunda 5'e vuralım. Şu diğeri de şuradaydı. Şurada 5'e vuralım. Ve evet, savaşa başlayacağız. Evet, ordumuz hazır. Bir dakika, şurada ne diyor? Evet, beni de terfi etmesini isteyen. Etmiş zaten. Hayır, beni diyorum lan. Evet, herkes yine yardımcı lider yaptılar. Sanırım herkes çıkmış. Evet arkadaşlar, şarjımız yok. Aa, şarjımız yok. Şarjımız yok. Bu video çekilmeyecek. Olmayacak. Şimdi arkadaşlar, direkt buradan bırakıp bir sonraki videoda oynasak daha iyi olur. Çünkü şu an ne olduğunu bilmiyorum. Clash bozuk. Görüşmek